Evet, selamlar arkadaşlar. Bir E S O videosuyla daha karşınızdayım. Yine size gold kazandıracağım bir E S O videosu. Yine bir E S O'da farm videosu. Bu seferki E S O'da, e, bu seferki farm videomuzun asıl e, mantığı şöyle diyebilirim size. Alchemy malzemeleri kasacağız ve bu alchemy malzemeleri de trade guild'lerden insanlara satacağız. Yeni başlayanlar için böyle söyledim. N P C'lere satılmıyor. Trade guild'lerine girip trader'lardan adamlara, insanlara satmanız lazım. Her neyse, bilenler bilir. <clears throat> e, alchemy malzemeleri gerçekten oyunda çok para pahalı malzemeler. Mesela tanesi bir tane çiçeğin beş yüz. Diğer e, nerede? Kolombinin tanesi beş yüz elli falan eder gerçekten ve diğerleri topladıklarımızda yüz ve yüz yirmi iki yüz civarlarında para ediyor. Gerçekten sağlam para bırakan çiçekler, böcekler. E, her neyse. İşte bu çiçekleri satıp, toplayıp bunları satacağız. Şimdi birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela bu benim karakterim toplayıcı bir karakter. Öyle dizayn ettim yani. Hem majör hem de minor koşma buff'ı üstünde daima var. Onun dışında <clears throat> bazı pasifler var. Mesela Master Gatherer pasifi, bir çiçeği topladığımızda yüzde elli daha hızlı toplayacağız. Daha az süre alacak yani. Ee, onun dışında Plentiful Harvest pasifi, mesela bir çiçek topladım diyelim. O çiçek içinden iki veya üç tane drop atabilir bize. Bu pasifleri e, göstermiş olayım. Bir de ne diyecektim ya? Heh. Settings'e geldim. Gameplay. Gameplay'den bakın itemleri de otomatik toplama. Yani bu da bize biraz zaman kazandıracak. Yani bu bahsettiğim şeylerden hiçbiri olmazsa olmaz değil. Yapmasanız da olur. Ama bu buranın güzel hakkını verebilmek için, bu ve bunun gibi farm yöntemlerinin hakkını verebilmek için bunlar olsa güzel olur. Yani size zaman ve para kazandıracak yöntemler, haberiniz olsun. Ama bunları dedikten sonra neredeyiz? Neredeyiz biz? Map'imize geldik arkadaşlar. Bir tek sağ tıkladım. Coldharbour. Küçük bir map. Buraya gelmek için herhangi bir D L C ile vesaire falan sahip olmanıza gerek yok. Bir levelken de gelebilirsiniz. O ana oyuna sahip, sadece ana oyuna sahipseniz bile gelebilirsiniz. Burası sizde açık değilse, çünkü birkaç tane görev yapmak lazım açılması için normal şartlarda. Ama önemli değil. Bir guildinizden birine sağ tıklayıp Cold Harbor'da olan travel falan deyip direkt buraya gelebilirsiniz. Zaten geldiğiniz zaman ana şehrin içine atacak. Biz de Cold Harbor'da ana şehirdeyiz. Hollow City'deyiz. Tam olarak buralarda bir yerde doğacaksınız ve farm da zaten buralarda bir yerde başlıyor. Ama dediğim gibi üç beş tane e, kötü, ne derler, kötü değil de üç beş tane hmm, dezavantajı var buranın. Onu da şimdi size rutini gösterirken anlatmaya başlıyorum. Sanırım şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hadi o zaman e, rutine geçelim. Evet, şimdi toplamaya geçelim. Arkadaşlar e, yani toplamaya geçiyorum ama burası dediğim gibi çok rağbet gören ve senelerdir bilinen bir yer. Ondan dolayı bazı yerlerde, nasıl söyleyeyim, çok kişi burayı dönebiliyor aynı anda. Şu anda mesela benim bildiğim kadarıyla iki üç kişi falan şu an dönüyoruz. Kesebildiğim kadarıyla etrafı. E, o yüzden bazı yerlerde yok normalde çıkması gereken de.
E, ben sadece normalde çıkması gereken yerlerden burada da var normalde diyeceğim. Siz de bana güvenmek zorundasınız. <laughs> Başka yapacak bir şey yok. E, dediğim gibi bu şekilde. Şu ana kadar güzel gidiyoruz ama çıkması gereken çoğu yerde çıkmıştı. Şurada bir tane çıkıyor normalde. Oradaki yok. Buranın kötü özelliğini de söylemek, söylemiş bulundum bile artık. Şu karşıdaki yok. Ee, burası gel-, çok rağbet görüyor. O yüzden çok K S yiyebiliyorsunuz. Bazen hatta o kadar çok kişi oluyor ki kimse bir şeyden yararlanamıyor. Çünkü kimseye bir şey kalmıyor. Normalde tam burada ve tam şurada da çıkıyor. Sadece güzel bir timingle zamanda gelmeniz lazım. Tam burada ve tam şurada da var arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama yine denk gelemedik. Ondan sonra ben genelde buradan önce sağ yaparım. Burada Columbine var, çıkmış. Aşağıda şu ana kadar üç dört tane çıkması gereken vardı. Çıkmamış, haberiniz olsun. Ya da almışlar daha doğrusu. Ben, e, bu rutini kendi kafama göre yapıyorum. Daha iyi dönme yöntemi vardır. Veya ne bileyim siz kendiniz zaman içerisinde benden daha fazla burayı döndükçe daha güzel oturaklı bir rutin tutturabilirsiniz. Normalde şurada iki tane daha çıkıyor. Onlar çıkmamış bu arada. <clears throat> Şu an tahminimce bir beş tane falan herhalde kaçırdık kafadan. Ya da aldılar. Çıkmamış diyorum da çıkıyor yani, banko bunların çıkması. Hani birisi alabiliyor. Çünkü şöyle bir de bir durum var aynı zamanda. Tam burada da mesela şu adam alıyor büyük ihtimal. Herhalde aynen. Tam burada da çıkıyor normalde. Tam burada da çıkıyor. Onun dışında tam şurada da çıkıyor. Heh, buradaki duruyor. Şehir içinde bir yer olduğu için normalde insanlar hani buraya benim gibi farm yapmaya gelmiyor olsa bile tam <laughs> içinden geçerken çıktı. Şey yapıyor adam şeyin içinde görev yaparken aa ot var diyor, alıyor. Anlatabildim mi? Normalde. Normalde burada da ot çıkar ama tahta çıkmış bu sefer. Tahta mı? Zoruna mı gitti? Tam burada da çıkması lazım. Çıkmamış. Tam şurada da çıkması lazım. Gözümün önünde çıktı lan. <clears throat> Şu karşıda da çıkıyor. Şu şeyin altında da, kuyunun yanında da çıkması lazım. Tam burada da çıkıyor normal şartlarda ama yok. Neyse. yedi tane falan kaçırdık diyebilirim kafadan şu ana kadar. Ama yine de fena bir run değil. Yani yüzde seksenine yakın nerede çıktığını görüyorsunuz şu ana kadar. Oranla. Şurada da bir tane var normalde. Normalde tam bir, iki ve üç olmak üzere üç tane burada oluyor arkadaşlar ama almış birisi. Şurada tam iki tane oluyor. Tam burada da çıkması lazım normalde ama yok. yüzde sekseni geri aldım bu arada. yüzde yetmiş diyelim ona. <laughs> Tam şurada da var normalde, yok. Seni alalım. Tam şu karşıda da var normalde. Tam burada ama yok. <laughs> yüzde elliye düşüyoruz yalnız, gitgide düşüyoruz. Burada da olması lazım ama yok. Kim aldı ya bunları?
Şöyle yapalım. Burası güzel. Burada üç dört tane yan yana var. Hepsi de duruyor gördüğüm kadarıyla. Bakın iki tane Columbine attı, gördünüz mü? bir K para kazandım ben demin. Sadece bir çiçek aldım. Columbine, Columbine diyelim. Tam burada da oluyor normalde ama yok. Onun için tam şurada da oluyor. Onun için tam şurada oluyor. Yok. Birisi tersten dönmüş sanırım ya. Bozdu. Yani keşke full gösterebilseydim size. Ve dediğim gibi başa döndük. Buradakiler de en başta aldıklarım zaten. Yani bu şekilde. Daha fazla dönmeme gerek yok. Rutini anladık. Tam olarak şurada çıkıyor. Sonunu da söyleyeyim. <laughs> Ee, şöyle gösterebilirsek. Yani bu, şuradan bu rakamlar tabii bizi aldatıcı olur. Tam olarak hangi kaç tane vardır falan onun minik detayını yapamayacağım. Hesabını yapamayacağım. Çünkü hem bu fiyatlar hem çok değişken hem de dediğim gibi ya, hesabı yapması zor. Sadece e, güzel para kasılıyor. Buraya bir şans verin derim. Kimse yokken özellikle çok sağlam parayla çıkarsınız. Şöyle kaba bir tahminde bulunayım. Yarım saatte bir altmış ile yüz K arasında bir şansınız, yüz K çok oldu da elli ile yetmiş K arasında şansınızın yaverine bağlı olarak e, yarım saatte o kadar para kazanabileceğinizi tahmin ediyorum şu an buradan. Onun dışında bunları satmayıp kendiniz pot falan da yapabilirsiniz. Hatta bu malzemeleri alıp kendiniz pot yapıp daha fazla karla potu da satabilirsiniz yani. Ee, bunları dedikten sonra bu videoluk benden bu kadar olsun. Beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Twitch'e gelip aklınızda kalan sorular varsa onları sorabilirsiniz. Linklerini falan hepsi aşağıda. Bahsettiğim o deri farmının da bir önceki farmının da videosunu aşağıya koyayım madem. Onu da oradan izleyin. Ee, umarım bir işinize yaramıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.